Coin Vadisi YouTube kanalından herkese selamlar dostlarım. Bugün sizlere Binance T R borsasının yeni başlatmış olduğu bir etkinliğinden bahsedeceğiz. Bunun yanında arkadaşlar daha öncesinde, günler öncesinde Telegram grubumuzda paylaşmış olduğumuz Bitay borsasının Davet et Kazan etkinliğinden de bahsetmeye çalışacağız. Bunları sizlere aktarmaya gayret göstereceğiz. Dostlarım videomuz yine ödüllü bir video olacak. Kanalımıza abone olan, videomuzu beğenen, bir de yorum bırakan bir kişiye elli T L eksik ödül göndereceğiz. Öyleyse dostlarım çok da uzatmadan haydi geçelim etkinliklerimize. Tekrardan herkese merhabalar dostlar. Evet arkadaşlar, Binance T R yeni bir etkinlik duyurdu bugün. Çok yeni bir etkinlik arkadaşlar. on birinci ayın biri gördüğünüz gibi bugün itibariyle saat on beşte Türkiye saatiyle saat on beşte başlayan bir etkinlik. Ve arkadaşlar bu etkinliğimiz on birinci ayın on ikisi yirmi üç elli dokuza kadar devam edecek. Yani dostlar on bir günlük bir süremiz olacak. Arkadaşlar yapmamız gereken nedir? Ödülümüz nedir? Hemen kısaca bir bahsedelim. Burada dostlar öncelikle arkadaşlarınız yukarıdaki görevlerin hepsini tamamladıktan sonra siz elli Türk Lirası, arkadaşınız ise yüz Türk Lirası kazanacaktır şeklinde belirtilmiş. Yani ödüllerimiz yeni kayıt olan kişi ise yüz T L, siz referans oluyorsanız o kişiye elli T L'lik bir ödül kazanabileceksiniz. Tabii ki bu kişi başına olacak. Yani elinizden geldiğince referans yapmanızda fayda olacaktır. Şimdi dostlarım yapmamız gereken nedir? Öncelikle videonun alt kısmına bıraktığım referans linki üzerinden Binance T R borsasına kaydınızı tamamlayacaksınız. O linke tıkladığınız zaman arkadaşlar bu ekran sizi karşılayacak. Burada e-postanızı, telefon numaranızı, şifrenizi girdikten sonra referans kimliği zaten otomatik yansıyacaktır. Dostlarım bu bilgilerinizi doldurduktan sonra siteye kaydınızı oluşturuyorsunuz. E-mailinize gelen maili de doğrulamayı unutmayalım. Buraya kaydınızı tamamladıktan sonra kimlik bilgilerinizi doğrulamanız gerekiyor. Kimlik bilgilerinizi de doğruladıktan sonra ise herhangi bir miktarda buraya Türk lirası yatırmanız gerekiyor. Dostlar bu miktarın hiçbir önemi yok. Zaten burada belirtmişler. İstedikleri miktarda Türk lirası yatırabiliyorsunuz. Dolayısıyla buraya on lirada yatırsanız işleminiz gerçekleşmiş olacaktır. Şimdi dostlarım buradan referans kampanyası ile nasıl kişi başı elli T L kazanabilirsiniz hemen ondan bahsedelim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi referans kodunuzu oluşturun butonu var. Buna tıklıyoruz. Ve arkadaşlar burada referans linkinizi görüyorsunuz. Bu referans linkinizi eşinizle, dostunuzla, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar elli T L'lik ödülü kazanabilmeniz için arkadaşlarınız da aynı sizin yaptığınız gibi kimliklerini doğrulamaları gerekiyor. Ve aynı zamanda herhangi bir tutarda borsaya yatırım yapması gerekiyor.
Bunu yapmaları durumunda sizler ekstra olarak elli T L kazanıyorsunuz. Kayıt olan arkadaşlarınız da yine aynı şekilde yüz T L'lik ödül kazanmış oluyor. Arkadaşlar bunu çevrenizdeki insanlar da yapmak isteyecektir. Çünkü kendileri yüz T L kazanacak, sizler referans olarak elli T L'lik ödül kazanabileceksiniz. Dolayısıyla söylemenizde, herkese duyurmanızda da fayda var. Bunun yanında dostlarım bizim Telegram sohbet grubumuza da katılarak referans linklerinizi burada paylaşabilirsiniz. Elinizden geldiğince referans kasmanızda fayda var arkadaşlar. Zaten daha öncesinde de belirttim, burada herhangi bir kısıtlama koymuyoruz. Elimizden geldiğince sizlerin de faydalanmasını sağlıyoruz. Gelip referans linklerinizi de grubumuzda paylaşabilirsiniz. Dostlarım davet edebileceğiniz arkadaşlarınız için sınır yokmuş. Yani istediğiniz kadar arkadaşınızı davet edebilirsiniz. Ödüller ilk gelen alır esasına göre dağıtılacaktır denmiş. Dostlarım buranın bir ödül havuzu var. Tabi bu ödül havuzu dolduktan sonra buradan ödül kazanamazsınız. Ödül havuzumuz nedir dostlar? elli beş bin boost ödül havuzuna sahip bir etkinlik başlatmış Binance T R borsası. Yani arkadaşlar acele etmekte de fayda var. Bilmiyorum ne kadar sürer. Tabi ödül havuzu öyle çok azımsanacak bir havuz değil. Yüksek denebilecek kadar bir ödül havuzuna da sahibiz. Yine de sizler elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Elinizden geldiğince buraya referans getirmenizde fayda var. Dostlarım bunu aktardıktan sonra hemen geçmek istiyorum Bitay borsasına. Evet arkadaşlar şimdi geçiyoruz Bitay borsamıza. Dostlarım Bitay borsası yerli bir borsa. Güvenlik açısından içiniz rahat olsun. Tabii ki hiçbir borsa yüzde yüz güvenli değildir. Fakat Bitay borsası daha önce yaptığı kampanyalarda ödüllerini güzel bir şekilde teslim etti. Herhangi bir sıkıntı çıkmadı şu ana kadar. Bundan sonra çıkmayacağı anlamına tabii ki gelmiyor. Fakat biz buralara zaten yatırım yapmayacağız. Dolayısıyla herhangi bir risk almamış olacağız. Dostlarım Bitay borsası yerli bir borsa dediğim gibi, e, ilerleyen zamanlarda gerçekten büyüyebileceğini düşündüğüm, sağlam bir borsa olabileceğine inandığım borsalardan birisidir. Tabii ki anlattıklarımızın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı yapmadan, kendi kararlarınızı vermeden hiçbir yere kayıt olmamanızı tabii ki sizlere tavsiye ediyorum. Dolayısıyla son karar verici merci sizlerin olması gerekiyor. Dostlarım bunları da belirttikten sonra hemen şöyle geçelim Bitay'ın detayına. Arkadaşlar Bitay borsası uzun süredir devam ettiriyor bu kampanyayı. Davet et kazan kampanyası. Dediğim gibi daha öncesinde de bu tür etkinlikleri yapmış ve ödüllerini herkese tam anlamıyla dağıtmış bir borsadır. Şimdi burada ne yazıyor hemen bir okuyalım. Arkadaşlarınızı Bitay'a davet ederek on beş bin Bitay coin'e varan ödüller kazanabilirsiniz. Size özel davet linkinizi arkadaşlarınızla paylaşın. Davet ettiğiniz tüm arkadaşlarınızın kimlik doğrulama adımlarını eksiksiz bir şekilde tamamladığından emin olun. Referans durum tablosundan arkadaşlarınızın hangi aşamada olduklarını da takip edebilir. Henüz kimlik doğrulama adımını tamamlamamış olanlara da hatırlatabilirsiniz demişler. Arkadaşlar burada da Binance T R borsasının benzeri şekilde siz üye olduğunuz zaman yüz Bitay kazanıyorsunuz. Aynı zamanda her referans başına da buradan yüz Bitay coin kazanabiliyorsunuz. Dostlarım buna ayrı bir önem veriyorum ben.
Bunun nedeni de şu. Şimdi Bitay Coin borsanın kendi coin'i. Dolayısıyla borsa coinleri her zaman değerlenmiş, uzun vadede her zaman değerine değer katmış coinler oluyor. Bu yüzden bunları değerlendirmekte gerçekten fayda var. Yani değeri şu an için bir dolar bile olsa Bitay Coin'i kesinlikle değerlendirmenizde fayda var. Bu coinleri uzun vadeli düşünmek gerekiyor. Uzun vadede alacağız ve unutacağız dostlarım. İlerleyen zamanlarda yüzümüzü güldürebilir. Dolayısıyla bu airdropları da değerlendirmekte bizlerin faydasına olacaktır. Onun dışında arkadaşlar şunu belirteyim. Bitay Coin e, yakın zamanda beş global borsada listeleneceği söyleniyor. Bunu özellikle müşteri hizmetleri de söyledi. Bu konuda da bilginiz olsun. Bu listelenme haberi gerçekten Bitay Coin'i üst sıralara taşıyabilir. Bu yüzden değerlendirmenizde fayda var. Şimdi dostlarım burada yüz Bitay'ı kazanmanız için yapmanız gereken nedir? Şöyle anlatalım. Dostlarım yine videonun alt kısmına ben Bitay borsasının kayıt linkini bırakacağım. O linke tıklayarak bu sayfaya geleceksiniz. Burada adınız, soyadınız, telefon numaranız, e-postanızı, şifrenizi yazıyorsunuz. Zaten referans numaranız otomatik çıkacaktır. Sonrasında arkadaşlar buraları kabul ettikten sonra hesabınızı oluşturuyorsunuz. Arkadaşlar hesabınızı oluşturduktan sonra hemen profil kısmında hesabın bölümünden hesap onaylama kısmına girdiğiniz zaman burada hesabınızın hangi düzeyde olduğunu görebiliyorsunuz. Arkadaşlar borsadan yüz Bitay'lık coin'i kazanabilmeniz için düzey bir ve düzey ikiyi yapmanız gerekiyor. Zaten kayıt olmanız durumunda ve e-postanızı, telefon numaranızı doğrulamanız durumunda e, düzey biri tamamlamış oluyorsunuz. Düzey iki de çok basit dostlarım. Burada herhangi bir kimlik fotoğrafı yükleme, selfie falan olayı olmuyor. Sadece T C kimlik numaranızı ve doğum tarihinizi yazarak düzey ikiyi de tamamlamış oluyorsunuz. Bu yüzden borsada kayıt durumu da çok basit oluyor. Bunu değerlendirmekte de fayda var. Çünkü ilerleyen zamanlarda muhtemelen kimlik onayı da istenebilir. O yüzden arkadaşlar o gelmeden şimdiden kimlik onayınızı rahatlıkla yapabilirsiniz. Muhtemelen zaten dediğim gibi bu borsa ilerleyen zamanlarda biraz daha yoğunlaşacak, biraz daha popülerleşecek bir borsa olacaktır. Ee, ben şimdiden sizlere duyurmak istedim. Arkadaşlar düzey üçü de yaparak buraya herhangi bir yatırma, çekme işlemlerini tamamlayabilirsiniz. Ben henüz burayı tamamlamadım. En kısa zamanda burayı da tamamlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Dostlarım bu da bu şekilde olacak. Hemen şu davet et kazan sayfasına tekrar bir dönelim. Buradan aktaracağımız ne var sizlere? Hemen arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şimdi e, düzey biri yaptığı zaman referanslarınızı zaten bu ekranda görüyorsunuz. Şu ilk gösteri dostlarım düzey biri tamamlayan kullanıcılar olmuş oluyor. İkincisi ise düzey ikiyi tamamlayan arkadaşlar oluyor. Düzey ikiyi tamamlamazsanız ödülden faydalanamıyorsunuz. Bunu belirtmiş olalım. Düzey ikiyi de tamamlamanız gerekiyor. En az düzey ikiye kadar yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar buradan on kişiye kadar yaptığınız zaman yüz bitay deyip ödülleri buradan aktarabiliyorsunuz. Fakat yirmi beşi yaparım diyorsanız on kişi olduğu zaman ödülleri aktara asla basmayın. Çünkü bunu yaptıktan sonra tekrardan bir yirmi beş kişi daha yaptıktan sonra bu yirmi beş bitay coin'i, yirmi beş bin bitay coin'i kazanabiliyorsunuz. Yani dostlarım siz on kişi referans yaptıktan sonra buradan bin bitay coin'i aldıktan sonra on beş kişi daha referans yapıp buradaki yirmi beş bin bitay coin'i kazanamıyorsunuz. Yani bir ekstra yirmi beş kişi daha referans yapmanız gerekiyor. Ee, demem o ki yani burada siz hangisini gözünüze kestirdiniz? Ben dediniz ki işte iki bin beş yüz bitayı buradan alırım, yirmi beş tane referans yaparım diyorsanız buradaki yüz bitay coin'i aktarmayın. Bekleyin, yirmi beş kişi olduğu zaman buraya aktarabilirsiniz. Yok daha fazlasını yaparım diyorsanız zaten buradaki kişi sayısını tamamlamanız gerekiyor. Tamamladıktan sonra gelip buradan ödüllerinizi hesabınıza aktarabilirsiniz. Zaten burada da belirtilmiş. Seviye bir S M S ve e-posta doğrulaması, seviye iki ise kimlik doğrulama şeklinde belirtilmiş. Şimdi dostlarım ödülleri hemen şöyle bir bakalım. Dostlarım on kişiyi buraya davet ettiğiniz zaman bin bitay coin kazanıyorsunuz. yirmi beş kişiyi davet ettiğiniz zaman iki bin beş yüz bitay coin, elli kişiyi davet ettiğinizde altı bin bitay coin, yüz kişiyi davet ettiğinizde ise on beş bin bitay coin kazanabiliyorsunuz. Peki bunların değerleri nedir diyecek olursanız hemen şöyle bir kontrol edelim. Evet arkadaşlar hemen şuradan CoinMarketCap'ten bakalım. bin bitay coin iki yüz doksan T L ediyor şu an. En düşük bin bitay coin iki yüz doksan T L'ye tekamül ediyor şu an için. Onun dışında arkadaşlar iki bin beş yüz bitay coin'e bakalım. Bu da yedi yüz yirmi altı T L ediyor. Gerçekten güzel paralar. Bunları değerlendirmekte fayda var. Arkadaşlar en fazla buradan kazanabileceğimiz tutar nedir? on beş bin bitay coin dört bin üç yüz elli altı lira para ediyor şu an için. Dostlarım Bitay borsasının etkinliği de bu şekilde olacak. Bunu herkesin değerlendirmesinde fayda var diye düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar videomuz yine ödüllü bir video olacak. Kanalımıza abone olan, bu videomuzu beğenen, bir de yorum bırakan bir arkadaşımıza elli T L x'lik ödül göndereceğiz. Bunu da belirttikten sonra arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sağlıcakla kalın, bol kazançlar diliyorum herkese.